<laughs> Geçen kızla oyuna girdim arkadaş. Sukula atlayalım dedik. Tamam bir atladık abi, sana yemin ederim. 100 kişilik oyunda 50 kişi oradaydı. Tepkim ne oldu biliyor musun? Ananı avradını dön dön. Bak rahat diyorum ha. Abi kalmadı da bilmiyorum, bu millet azmış herhalde. Bir oraya atlayayım dedim. Ulan Allah Allah dedim. Azıcık geç atladım ya. Abi Preston olmaz şu an. Sonra geç kaldık biz. Buradan direkt at geçelim oraya ya. Benden hızlısı mezarda ya. Gelen var mı? Ben ses alamıyorum. Eğer ki uçtan girdilerse bilemem.
Evet.
Hop. Abi o nerede biliyor musun? Yasnaya'da.
Yok. Tamam sen lütfen.
Malzemeler bende. Malzemeler bende.
Royal Pass 100 164 TL'ye açılıyor.
Yukarıdan sıkıyorlar yukarıdan.
Size mi sıktılar? Size mi?
Adam aşağı iniyor, aşağı iniyor. Tamam vurdum. Vurdum. Ha,
Tepedeki adama ne oldu?
tamam oldu İstanbul'u. Hoş.
Abi burada bir tane de uzatılmış var. Onu da aldım. Gelin vereyim ben. M4'ümü tutam
Sen alabilir misin?
şöyle bıraktım. Hmm. Bende bir kompansatör eksik. Bir de tutamam.
Bir yerden araba geliyor.
Tepede
Nerede adam ya? Bende dürbün yok ki orası.
Oy ben ne gör.
Çantam yok ya.
Hmm.
Aşağı atlayacaktı vurdum ya. Hmm. Adamını kaldırmıştı abi. Tam kit basarken bir headshot daha yedi. Onun kaskı maskı kalmadı. Zaten ilk başta 3 tane headshot yedi. Hadi.
<laughs>
Gel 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 kafanda çevir. Çevir. Ha, tamam yeter.
Ben şöyle anlatayım abi.
Bunlarda M24 var. Neden normal silahla vurdu? Değil mi? Ay bir 6x attım abi dağlara taşlara yemin ederim. Siz o buggy'yi alın ben de buradakini alayım. Gidin abi ben geliyorum arkanızda. Çarpacağım. Dur. Ha. Hmm.
İleriden birileri var ha.
Abi yakın dur burada.
Araba.
Vurma bekle. Vurma.
Bir dakika.
Geldim geldim dur.
Kaç verdin başka?
Nerede adam?
Uzaktakileri ikisine de M24 attım. Onlar bitti. Adam siste bir yerde.
Öyle diyorum.
Aa, bir tanesini bayılttım ben bombayla.
Bilmiyorum ki ben bakmam.
Kayanın arkasında ya önümüzdeki.
Ha. Evet. Evet. Ulan satma bana.
Ben de göremiyorum.
Sana öyle mi?
Ben attım orayı, sis bombası da orada.
Aha burada burada adam burada. Dur. Abi tane var. Güzel.
Abi bunda
Berat bot değilmiş ha, bot değilmiş.
kompansatör falan filan ne ararsan var. Şunda.
Oo, 6x dürbün vardı.
Düşman görüldü.
Buradayım 24 olması lazım o sana vuran. Hemen bakıyorum. Abi M24 var, Groza var. Bunda AWM var.
Bunda da grup.
Şey, M24 attım yere. Diğer loot'ta da var.
Başı çok az.
Şey aldım ben. AWM.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben size verdim ki işte.
Arabaya bin bakayım be abi.
Her şeyi benim ikisini diyeceksin, ben diyeceksin.
İn şimdi. Bir de ben bineyim. Hadi bakayım.
Ne diyeceksin?
O alan çok he, alan çok güzel yerde.
Olur mu böyle olacak?
Öyle.
Arabaya binmesem
Yo yo bin bin.
Çalışmak lazım. Aslında buraya söyler misin?
Ya gayret.
Söylediğim için çok ama sen vazgeçtin.
Oğlum tekerlek mi patlak bu arabanın? Aynen öyle. Bak benim burada bir yerim var abi. Bak bura benim yerim. Hem cover'ım var hem şeyim var. Nereydi? Yo bura değildi. Karşı olması lazım. Şura.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Yalnız.
Dürbün olan yok mu ya?
Abi 4 var. İstersen vereyim. Fazla.
Bende iki var ya.
Attım oraya.
Teşekkürleri vermedim.
Yo, ikiyi kullanıyorum ben.
Yapmadım.
Abi ben de almamışım ya. Gidip susturucu almışım.
Değil mi? Tiyatro falan yaparken öyle oluyor.
Şey almamışım.
Yani ben de tiyatro yaparken öyleydi.
Neydi o? Dikey tutamak. Ben benim yere geçiyorum abi.
Yok at.
Güzel. Tepeden bir bakayım da.
Globu yukarı atma.
Ben öyle başta oynadım ben.
Dikkat et.
Gel beraber gidelim, kollayayım seni gel.
Çok geçen bir insan.
Devam et.
Tam değil.
Açım yok oraya, dikkat edin. Tamam gördüm sizi. Şimdi çıktı ki drop'tan. Abi onlar var alaya alan dışı biliyor musun şu an? Ben ya alan dışı ya da şu önümdeki yerlerde. Araba. Tamam. Şurada da olabilirler.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bence adamlar aşağıdaki evlerin içinde.
Oo alan bizde mükemmel. O taraflar eğer ki oradalarsa ben buraya adam sokmam.
Abi bak İhsan abi, benim şu durduğum yer var ya şu an. Bak buradan şu işaret attığım yer.
Düşman görüldü. Görüldü.
Gördün mü orayı? 3 kişiler. Tek kişiyim. Bir kişiyi var ya en az 10 kere bayılttım. 10-10. Kafasını bilerek gösteriyor yani. Sıkmıyor. Gösteriyor. Ben bayıltıyorum, kaldırıyor tekrar. AWM mermimi öyle bitirmiştim. Kaç? 3 drop soydum. Artı bir tane fişek attım. 50 küsür mermim vardı AWM'de. Vallahi ben de sıkıldım. Arkada bir yer, şurada bir yerlerdeyse var ya.
Vallahi ya.
Benim yeri.
Ben bir. Bir bir.
Sonra her şey kapanıyor.
Bir. Aha.
Abi biz indirdik zaten ki.
Sen senin kaç tane var? Bu el adamlarla karşılaşamadım fazla ya.
Benimle oynasanıza. Oo.
Sağ taraftan biri sıkıyor lan. Aha ben bayıldım. Ha, AWM'yle sıkıyor ya.
Yok M24 var da.
Ha işte.
Abi canı bir.
İnternetten mi izliyor? Evet.
Üfle ölecek. Üfle ölecek.
Evet.
Sis atın abi.
Adamı göremiyorum.
Adam tam önüne çıkacak bak. Hiç uğraşma bence ikiler. Bravo. Abi sislemen lazım. Sabit durma.
Bak.
Yani. Bunlar seni bayılttığı gibi gelmiş. Onda avuk vardı. Abi 10 bak 20 mermi atmışım. Tamam mı?
Kardeşim yok.
Rahat 3 mermi headshot gitti. Dur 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 dur. Nerede?
Enemies ahead. Enemies ahead.
AWM deniyor sağdan. Abi sabit durma. AWM deniyor. Arkaya gidiyorum. Şu öldürdüğümüz adamları lootlayak. Yelek sıfır. Hmm.
O dürbün yok. Dürbün varsa dürbün alayım ya.
Abi nerede? Bana bir info atar mısın?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Göstersene bu kafanı. Çıkar. Dur geç kaldık. Dur bir daha. Yedim mi headshot'ı? Ha, yol al öyle.
Düşman görüldü.
Nonoşa bak sana.
Görüldü.
Abi 6x atıyorum yere. Attım. 2x attım. Yardımcı görüş attım. Nerede?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hiç gitme. Hiç gitme. Hiç gitme. Şu an evet.
Abi 255'te ağacın arkasında.
Gördüm.
Sol taraftan da biri geliyor. Ağacın arkasında adam hala. Uuu.
Bak bizim yerimiz süper. Abi cidden rushladın mı?
Tamam, onları da yapalım.
Buraya yaklaşıyor. Buraya yaklaşıyor. Ne vurdunuz be oğlum? Sağlı sollu abi hepsinin
Bizimki ağacın arkasında lan.
patlat.
Ağacın arkasında adam vurur mu? Bak bayılttı seni ha.
Ay ne vurdum. Abi skopa açar açmaz. Bak bu çok güzel maç oldu ha.